Özel olarak bir kişiyi divan katibi seçeceğiz. Aday olmak isteyen var mı?
Muhtarım olsun ya. Diyen
Hüseyin Bakırtaş'ı sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hüseyin Bey, sizi buraya alalım.
Ben zaten otura otura bıktım ya. Bir saattir seni bekliyorum.
Gündem maddelerimize geçmeden önce iki tane ek gündemimiz vardır. Onları okutuyorum.
Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün 30 Mayıs 2023 tarih ve taşıt alımı konulu yazısı. Belediye Meclisi'ne 237 sayılı Taşıt Kanunu'nun 10. maddesi gereğince belediyemiz bünyesinde kullanılmak üzere bir adet hizmet aracı alınması hususunu Haziran ayı Belediye Meclisi gündemine alınmasını teklif ve arz ederim. Hüseyin Bakırtaş, Belediye Başkan Vekili. Diğer gündem maddesi yine Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün taşıt satışı konulu yazısı. Belediye Meclisi'ne 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 45. maddesi gereğince belediyemizde ekonomik ömrünü tamamlayan 20 Edirne 4354 ve 20 Edirne 4761 plakalı araçların hizmet dışı bırakılarak satışının yapılması için Haziran ayı Belediye Meclis gündemine alınmasını teklif ve arz ederim. Hüseyin Bakırtaş, Belediye Başkan Vekili.
Ek gündem maddelerimizi Haziran ayı meclis gündemimize alınmasını kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci gündem maddemizi okutuyorum.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nun 2023 Taksim 4 sayılı raporu. Komisyonun görüşü. Komisyonumuzca yapılan incelemede 2022 yılı idari ve taşınır bütçe kesin hesaplarının Belediye Kanunu'nun 64. maddesine göre hazırlandığı, belediye bütçe ve muhasebe işlemlerine ilişkin 65. madde hükümlerine göre de belediye encümenine sunulduğu ve belediye encümenince 26 Nisan 2023 tarih ve 61 sayılı kararı ile incelenerek kabul edildiği anlaşılmış olup aşağıya yazıldığı şekliyle uygun bulunmuştur. Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 41. maddesinde belirtilen kesin hesabı oluşturan cetveller rapor ekinde şu şekilde sunulmuştur. Personel giderleri bütçeye oranı 5.605.000 TL olmak üzere bütçe oranı %9,5, 90.19. Sosyal Güvenlik Kurumu prim giderleri 750.000 TL, bütçeye oranı 97.92.
Mal ve hizmet alım giderleri. Bütçe oranı 38.93, gerçekleşme oranı %83.02. Faiz giderleri 1 milyon 5 bin TL. Bütçe oranı 1.70, gerçekleşme oranı 85.28. Cari transferler gerçekleşme oranı %107.99. Sermaye giderleri gerçekleşme oranı %76. Sermaye ve transferler gerçekleşme oranı %156.26. Yedek ödenekler %100. Toplamda gerçekleşme oranı gider kesin hesabında gerçekleşme oranı %78.97'dir. Gelir hesabında ise vergi gelirlerinde 91.34, teşebbüs ve mülkiyet gelirlerinde 193.29, alınan bağış ve yardımlar ile özel gelirlerde 12.68, diğer gelirlerde 106.98, sermaye gelirlerinde 79.28 olmak üzere 2022 yılı gelir kesin hesap bütçesi %80.94 olarak gerçekleşmiştir. 1. Çameli Belediye Başkanlığı'nın 31.12.2022 tarihi itibariyle bankalarda toplam 574.073 TL mevduatı bulunmaktadır. Çameli Belediye Başkanlığı'nın tasarrufunda olmayıp diğer kurum ve kuruluşlara ve şahıslara iade edilmesi gereken emanet hesabında toplam 9.154.703 TL bulunmaktadır. Çameli Belediye Başkanlığı'nın tasarrufunda olmayıp diğer şahıs ve firmalarına ödenmesi gereken 6.690.749 TL bütçe emanetleri bulunmaktadır. 2022 yılında kullanılmayıp imha edilen ödenek miktarı 12.417.083 TL'dir. 2022 yılından 2023 yılına devreden ödeneği bulunmamaktadır. 6. Taşınır kesin hesap icmal cetvellerinde gösterildiği üzere 150'lik mal ve malzeme grubuna 2022 yılı içinde 2.753.398 TL giriş, 2.402.873 TL çıkış olduğu, 2023 yılına 350.524 TL devrettiği görülmüştür. 253, 54 ve 55'lik demirbaşlar grubuna 2022 yılı içinde 5.792.944 TL giriş olduğu, 2023 yılına 5.792.944 TL devrettiği incelenmiştir. Belediyemizin 253, 254 ve 255'lik demirbaşlar grubunda 2022 yılı sonunda toplam 5.792.944 TL taşınır mal varlığı olduğu incelenerek komisyonumuzca oy birliğiyle karar verilmiştir. Mecliste görüşülmek üzere gereğini arz ederiz. Komisyon.
Gündem maddemizi komisyondan geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. İtirazı olan var mı? Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemizi okutuyorum.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün 26 Mayıs 2023 tarihli yazısı Belediye Meclisi'ne 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 14A maddesi gereğince Cumhuriyet'in 100. yılı olması vesilesiyle 2023 yılında ilçemizde kültür, sanat, turizm ve tanıtım kapsamında ekonomik ve sosyal ilişkileri geliştirmek maksadıyla etkinlik düzenlenmesinin görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan Belediye Başkanı.
Maddemizi Kültür ve Sanat Komisyonu havalesini ediyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddemizi okutuyorum.
Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün araç alımı konulu yazısı Belediye Meclisi'ne 237 sayılı Taşıt Kanunu'nun 10. maddesi gereğince belediyemiz bünyesinde kullanılmak üzere milli teknoloji ile üretilen yerli otomobilimiz olan bir adet TOGG marka hizmet aracının satın alınmasının görüşülmesini teklif arz ederim. Cengiz Arslan Belediye Başkanı.
Üçüncü maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddemizi okutuyorum.
Yine Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün taşıt alımı konulu yazısı 237 sayılı Taşıt Kanunu'nun 10. maddesi gereğince belediyemiz bünyesinde kullanılmak üzere bir adet hizmet aracı olmak üzere Ford marka hizmet aracı satın alınmasının hususunu teklif arz ederim. Hüseyin Bakırtaş Belediye Başkan Vekili.
Dördüncü maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemizi okutuyorum.
Yine Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün taşıt satışı konulu yazısı Belediye Meclisi'ne 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu'nun 45. maddesi gereğince belediyemizde ekonomik ömrünü tamamlayan 20 Edirne 4354 Kartal ve 20 Edirne 4761 Megane plakalı araçların hizmet dışı bırakılarak satışının yapılması ve satış iş ve işlemlerini takip etmek üzere belediye encümenine yetki verilmesini teklif arz ederim. Hüseyin Bakırtaş Belediye Başkan Vekili.
Beşinci maddemizi Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Temmuz ayı toplantımızı 4 Temmuz Salı günü saat 11'de olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.